<laughs> Ya çok komik bir film değil miydi Miray? Hı? Ya Miray ne yapıyorsun? Kız gecesi yapıyoruz burada. Bende kalıyorsun ama telefondan başını kaldırmıyorsun.
Uf kızım ya, çok moralim bozuk.
Hı? Ne oldu yine? Neden moralin bozuk? Ne oldu?
Biz de ünlü olalım. TikTok çekelim. Sonra da dans edelim ve harika şekilde ünlü olalım. Herkes bize aşık olur. Sonuçta ünlü egosu diye bir şey var kızım yani. Aşırı mutlu oluruz. Hadi lütfen.
Hı? Olmaz Miray. Anlamam ben öyle şeyden. Ama istersen seni çekerim.
Hayır, tek çekinemem. E, hatta önce sen çekin. Eğer sen ünlü olursan sonra ben çekinirim.
Hı? Beni yem olarak kullanacaksın. Hayır Miray, kabul etmiyorum. Kendimi falan çekmeyeceğim.
Hmm, ya kızım lütfen. Ya ünlü olursan bak çok güzel olur.
Ee, Bir çekilsene sen şuradan. <gasps> Yaşasın. Canım arkadaşlarımdan harika yorum gelmiş. Bakalım ne yazmışlar.
Bırak şimdi şu yazıları. Hadi dediğimi yap.
Ya bırakmam, okuyacağım bir kere. Bakalım Gökçe abla videolarım çok iyi demiş Zeynep ve kalp koymuş. Zeynep'ciğim çok teşekkür ederim canım. Videolarımı beğenmeniz beni çok mutlu eder.
Hmm, hadi arkadaşlar siz de ısrar edin lütfen Gökçe. Hadi TikTok'unu çekeyim var ya, gerçekten ünlü olacaksın.
Uf Miray, iyi tamam. Zaten kimse görmez. üç beş kişi görür. Tamam, eğlencesine çek o zaman.
<laughs> Yaşasın, sen aklına bin yaşa. O zaman üç dediğimde sen dans ediyorsun. Sonra ben de senin TikTok'unu çekiyorum.
<laughs> Miray ya çok komiksin.
Evet, aynen bu şekilde. <laughs> Vay canına. Harika, şimdi bu açıdan alıyorum. Tamam, şimdi farklı figürler yap bakalım. Harikasın Gökçe.
<laughs> Ya iyice saçmaladık, şu halimize bak. <laughs> Bak böyle de yapıyorum, zaten iki üç kişi görecek. <laughs> Hoppala bak bir de bu var. <laughs> Yeter artık. Hava karardı. Bak yarın okul var, tamam mı? Ödevlerimizi hazırladık zaten. Hadi bakalım artık uyuyalım.
Üf, İyi tamam. Vay canına, bunları şimdi edit yapacağım uyurken. Hadi gel bakalım, geçelim içeri.
Hmm, ya edit falan yapma. Bak sabah uykusuz kalacaksın. Okulumuz var. Yarın matematik sınavı var.
Of, ünlü olduktan sonra matematik sınavına bile ihtiyacımız kalmayacak çünkü. Zaten yeterince hayranlarımız bize para kazandıracak.
Uf Miray, onları anca rüyanda görürsün. Hadi gel bakalım yanıma da yat uyu artık. Vallahi hmm, bir geç kalırsak sabah okula öğretmen mahveder.
Hmm, sen uyu sen uyu. Ben telefonumu elime alıp birazcık edit yapacağım. <laughs>
Aman ne yapıyorsan yap. Hmm.
Gökçe lütfen dışarı çık. Biz senin hayranınız. Sana aşığız. Sadece bir imza vereceksin lütfen.
Ne olur Gökçe.
Lütfen Gökçe. Lütfen Gökçe dışarı çık. Biz senin hayranınız. Senden imza istiyoruz.
Lütfen Gökçe dışarı çık lütfen.
Ulan lütfen Gökçe dışarı çıksana. Senden imza istiyoruz. Aşığız sana kızım.
Aşığız aşığız dışarı çık Gökçe, aşığız, çok aşığız.
Lütfen.
Senin hayranınız Gökçe, hadi bekliyoruz seni dışarıda. Gel buraya gel.
Hmm.
Gökçe lütfen dışarı çık.
Ha?
Biz senin hayranınız lütfen.
Lütfen Gökçe dışarı gel. Lütfen imza ver bize.
Ne olur Gökçe lütfen.
Bu sesler de ne be? Miray, bu sesler de ne?
<laughs> Müjdemi isterim, müjdemi isterim. Artık bir fenomensin ve bir sürü hayranın var. Videom patladı Gökçe, T T oldu. Herkes seni konuşuyor şu anda. Vay canına, bu efsane. İnanılmaz dans ediyor. Çok güzel bir kızmış. Hmm, kıyafeti çok güzel. Kıyafetin linki gelir mi kızım? Çok iyiymiş.
Ha? Neyden bahsediyorsun sen ya? Ne hayranı, neyden bahsediyorsun? Ben ünlü falan değilim. Ha? Çocuklar.
Gökçe.
Ha?
Hoş geldin Gökçe. Çocuklar Gökçe geldi. Gökçe lütfen yalvarırım.
Hı?
Al bakalım şunu. Bir imza ver.
Çekil, çekil şuradan, asıl ilk imzayı ben alacağım.
Aa, çık şuradan be Kerem komiser, ne saçmalıyorsun sen? La hepinizi bıçaklarım oğlum. Çıkın, Gökçe bana imza atacak. Gökçe aşıkayım, gelsene bizim mahalle çekirdek kola yapak seninle. Kızım benim karı.
Neyden bahsediyorsunuz Gökçe? Bir kere benim sevgilim olacak. Çok hayranım sana, çok.
Ha?
Çık şuradan ya. Gökçe <laughs> biliyorsun ben fakirim. Ama benimle sevgili olursan seni çok mutlu ederim. <laughs> Seninle birlikte döner ayranı yeriz.
Ha?
<laughs>
Çıkın ya. Gökçe sana bak kitap verdim.
Ha?
İmzala hadi lütfen. Sana çok aşığım, hayranınım ben senin.
Ya? Ne hayranı ya?
TikTok'ta ne güzel dans ediyorsun sen.
Ben sıradan bir insanım, saçmalamayın. Yediniz mi kafayı? Bana bakın, beni delirtmeyin.
Ne?
Hadi herkes evlerine dağılsın.
Ee, evet kafayı yedim kızım. Seninle kafayı yedim. Yalvarırım. Bir imza Gökçe, ayaklarını kapanırım. Ne güzel dans ediyorsun.
Tamam tamam, ben Gökçe'nin menajeriyim.
He?
Sakin olun. Eğer Gökçe'den imza istiyorsanız bir öncelikle sakinliğinizi koruyun.
A?
Hı?
Tamam ben sakinim sakinim Miray Hanım. Lütfen Gökçe bana imza versin.
Sen bir içeri gelsene Miray. Sen bir içeri gelsene buraya. Ne yapıyorsun sen?
Ha?
Başımı derde soktun.
Hey hey!
Iı.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Buraya gel.
Ben
Buraya gel Gökçe, bırakma bizi lütfen.
ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Az sonra okul var. Okula nasıl gideceğim? Resmen ünlü olmuşum. Sen ne yaptın bana?
Ya kızım hayatını kurtardım, ne okula? Okula bile gitmeye gerek kalmadı. Bu arada herkes tişörtünün ve krobunun linkini istiyor yani. Hangisine ne cevap vereceğimi şaşırdım. Ha, bir de hayranların senden story bekler. Hadi gel bakalım, bir gülümse fotoğrafını çekeyim şimdi.
Ya kes şunu artık dedim sana. Beni hemen okula götür. Bunlardan da bir şekilde kurtarıyorsun. Duydun mu?
Üf, aman iyi tamam. İyi o zaman bekle beni burada. Ben onları göndereceğim, tamam mı bakalım? Bir şekilde kandıracağım.
Hallet şu işi.
Hmm, çocuklar sakin olun. Öncelikle Gökçe'nin şu anda dinlenmesi gerekiyor. Siz okula gidin, Gökçe sonra okula gelecek yani. İmza da o zaman verir zaten.
Tamamdır. Hadi gelin çocuklar, okula gidelim hepimiz.
Yaşasın Gökçe imza atacak. Ulan yaşasın da.
<laughs>
Allah seni kahretmesin Miray. Zar zor kurtuldum, farkında mısın?
Hmm, ya ben senin burada hayatını kurtarıyorum. Senin yaptığın şeye bak Gökçe. Ne güzel oldu işte. Hadi gel bakalım okula gidelim.
Ha, İnşallah okulda tanınmam. Senin yüzünden. Sen ünlü olsaydın ya.
Zaten sen de en yakın arkadaşın olarak ben de otomatik olarak ünlüyümdür diye düşünüyorum.
Üf, aman Miray aman. Hadi gidiyorum ben okula. Uf, uf, gerçekten başım büyük dertte. Ha? Sen ne bekliyorsun burada?
Seni bekliyorum, gitmediğini anladım. Güzellik, fıstık, bir fotoğraf çekinelim mi?
Çekilmeyelim, çekil şuradan. Of of Miray. Uf, geldim sonunda okula. Umarım zil çalmamıştır. Ya Miray nereye kayboldu acaba? Kim bilir nereye gittiğini. Of of neyse hemen gideyim bakalım şuradan da şöyle.
Hey! Çocuklar şuna bakın, Gökçe geldi. Gökçe, Gökçe ilk önce ben gelmişim imza almaya. Lütfen şunu hemen cebimden kitabımı alayım.
Çekil be şuradan, bana bak.
Ne?
Çekil şuradan dedim Gökçe'cim. Bugün diyorum ki bir date'e çıkalım. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda sevgilim yanımda. Yani kendisi Gökçe olur.
Aa!
Gökçe ile yeni bir ilişkiye başladık.
Ulan seni yalancı, çık çık.
O yüzden... Hı?
Ye, telefonumu alıp arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Gökçe benim sevgilim. Gökçe benim çıkma teklifimi kabul etti. Gökçe tam üç yıllık bir sevgili e, anlaşması yaptı.
Yalan atıyorsunuz, yalan atmayın.
Gökçe yıl boyunca benim sevgilim.
Kesin artık şunu.
Ha?
Hayır arkadaşlar, hepinize merhabalar. Gökçe ile yakın zamanda harika bir ilişkiye başladık. İlişki durumu birazcık karışık ama.
Hı?
Arkadaşlar Kerem komiser yanlış söylüyordur. E, şunu söyleyeyim ben size, Gökçe'yle ben beş yıl boyunca sevgili olmaya karar verdik. Gökçe'yle birlikte bundan sonra hırsızlığı beraber yapacağız.
Ne hırsızlığı?
Keko ile Gökçe Keko.
Keko saçmalama.
Kızım çantanın linki gelir mi? Çanta gerçekten efsane duruyor. Ay çok güzelmiş.
<laughs>
E, en iyisi sen bana çantanın linkini at. Ay bir de biliyorsun biz senin arkadaşız yani.
Ya Aslı kes sesini ya. Aa, Gökçe Gökçe yaklaşsana bir ya. Buradayım ya, Gökçe yanındayım, görmüyor musun? <laughs> Seni çok seviyorum. Vay be, videoda göründüğünden daha da güzelmişsin. Ama videoda ne güzel dans ediyorsun öyle. Rica etsem sana tam bin, bin tane elmas versem dans eder misin önümde?
Yok hayır edemem. Bin tane elmasınız da size kalsın. Kesin şunu, ben ünlü falan değilim. O ben değildim.
Aa.
Hı? Ben değildim bir kere.
A
Benzetiyorlar. <laughs>
Yalan atma. Al şunu imzala. Hadi ya Gökçe lütfen. Onu var ya gideceğim.
Hmm.
Salonumun ortasına asacağım Gökçe senin imzanı.
Al imzaladım, tamam mı? Oldu mu?
Bakayım.
Hı?
Aa, yaşasın çocuklar, imzaladı.
Bana da bana da imza atacaksın. Duydun mu? Bana da imza atacaksın. Gürol'a attın.
Uf, benim imzamdan ne olacak ya? İyi, al imzaladım. Tamam.
Ben de istiyorum.
Ah.
Ben de ben de ben de.
Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum.
Hmm.
Ben de istiyorum.
Olamaz. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım?
Ben de istiyorum. Ben de imza istiyorum.
Kesin artık şunu lütfen çocuklar.
Oo, sende de birazcık ünlü egosu var yani. Alt tarafa bir imza istedik Gökçe bu arada. Akşamüstü dışarı çıkalım mı?
Hı, olamaz.
Kızım link gelir mi? Link diyorum, link diyorum.
Kesin artık sesinizi. Aa, olamaz. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım ya?
<laughs> Hey Fıstık nereye gidiyorsun ya?
Ha?
Gel buraya gel. Ben Keko'nun arkadaşı, adım Mamo. Mamo.
Iıı, susun dedim artık.
<laughs> Böyle zengin ol.
Oh, arkadaşlar ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Başım sahiden büyük dertte. Ben ünlü falan olmak istemiyordum. Ha? Olamaz, okul zili çaldı. Of, en iyisi sınıfa gitmek ya.
Eee?
Of. Ha?
Gökçe abla neydi ya? Aa, Gökçe abla, Gökçe abla.
Ha?
Baktım kadarıyla TikTok'tan zengin olmuşsun, para bulmuşsun, ünlü olmuşsun Gökçe abla.
Ha? Bırak.
Ben de yapsın lütfen.
Tombiş.
Ben de, bak bir dakika dur benimle.
Tombiş.
Bütün erkekler sana aşık. Ben de bütün kızlar aşık olması istiyorum. Beni paylaşsana lütfen, lütfen, lütfen.
Tombiş kes, indir beni artık. Saçmalama, ünlü falan değilim ben.
Ya, ama sen de ünlü olmuşsun. Erkekler sana aşık olmuş. Ben de kızlar aşık olsun. Beni paylaş yakışıklı arkadaşım diye paylaş beni. Bak zaten yakışıklıyım. Hadi ya prim ver bana.
Ha, ne yapıyorsun be?
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ne yapıyorsun?
Bu benim Gökçe ablam. Çok yakınız. Onunla en yakın arkadaşız. Bana abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atın. Ve kızları bekliyorum. Güzel kızlar, sarışın kızlar bana yazarsa çok teşekkür ederim. Bir de çok zenginim ben. Kızlar yazsın bana. Hadi öptüm.
Git bir başımdan, delirmiş ya bu. Of of, ben sınıfa gidiyorum, tamam mı? Yürüyün gidin başımdan.
Kızım ne oldu bakalım? Herkes imza attın mı bakalım?
Kes sesini Miray, saçını başını yolacağım yoksa.
Ne be, Allah Allah, ne kızıyorsun? İyiliğini düşünüyoruz biz senin burada.
Aman ne güzel.
Öğretmenim.
Öğretmenim özür dilerim, geç kaldım.
Sıkıntı değil Gökçe. Gerçekten de seni TikTok'ta dün gece gördüm. Hanımım gösterdi. Dedim bu bizim Gökçe ya. <laughs> Gerçekten de çok ünlü olmuşsun.
Hı.
Seni tebrik ederim. Geç bakalım şöyle sırana.
Ha, tamam öğretmenim, teşekkür ederim.
Öğretmenim öğretmenim.
Ha.
Biz buradan e, Gökçe'yi izlesek olur mu?
Evet öğretmenim, ses çıkarmayız yani.
Evet öğretmenim, sıkıntı olmaz, izleyelim mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok çocuklar. Vay canına Gökçe. Gerçekten okulda da bayağı bir hayranın gözüküyor.
Uf, öğretmenim sormayın, başım dertte. Ne yapıyorsun Tombiş?
Eh, bundan sonra Gökçe abla ve seninle oturacağım. Eh, bizi çok yakın arkadaş zannetsinler de bana da abone olsunlar.
Hı? Abone mi olsunlar? Şuna bak, kullanıyorsun resmen beni.
Ya iki dakika yani prim vereceksin. Şşş, çaktırma. Sen benim en yakın arkadaşım değil misin Gökçe abla ya? Söylesene sen de söyle sen de söyle.
İyi, tamam Tombiş, evet çok yakın arkadaşımsın. Neyse öğretmenim, bugün matematik sınavı vardı.
Aynen öyle öğretmenim. Matematik sınavı vardı bugün.
Evet evet çocuklar. Bugün matematik sınavı vardı. Hadi gel bakalım Tombiş. İlk önce sana soralım o zaman.
Neydi mi öğretmenim? Tabii ki sorabilirsiniz bana.
Ee, sen şimdi sana soruyorum. Ee, beşten üç çıkarırsan kaç kalır Tombiş?
Öğretmenim. E, cevabı bilmiyorum Gökçe abla.
Uf, iki, iki, iki.
E, iki mi?
Hmm.
Öğretmenim yirmi iki.
Ee, Tombiş yanlış söyledin.
Ha?
E, ne yapacağız şimdi öğretmenim?
Sıfır aldın ve sınıfta kaldın.
Ya yirmi iki değil iki diyorum. yirmi iki değil iki diyorum.
E, öğretmenim tamam kusura bakmayın.
Şöyle yapalım. Ee, Gökçe abla çok ünlü ya, ben onun yakın arkadaşıyım.
Ha?
Siz bana yüz verin en iyisi, beni sınıftan geçirin. Değil mi Gökçe abla? Yoksa Gökçe abla okulu kötüleymiş öyle diyor yani.
Ha? Ben öyle bir şey demiyorum öğretmenim. İftiradır, yalandır.
He, sıkıntı yok, sıkıntı yok Tombiş ya. E, Gökçe senin okulu kötülemene gerek yok. En yakın arkadaşın doğru söyledi cevabı. E, ona yüz verdim. E, sıkıntı yok Tombiş'im.
Teşekkür ederim öğretmenim. Sıkıntı yok, eyvallah.
Beni kullanma diyorum. Benim adıma da konuşma.
<laughs>
Allah Allah, çok komiksin. Git bakalım başımdan, git diyorum.
Valla bana bir baksana la sen. Sen ünlü oldun diye kendini bir şey sanıyorsun. Ama ben senden daha da ünlüyüm, öyle değil mi arkadaşlar?
E, sen kimsin be? Koca burunlu Fadime. Boş boş konuşmayı kes hadi. Gökçe rahatsız etme. Gökçe şu an sınava girecek.
Uf, sussanıza siz. Otursana sen yerine. Ne duruyorsun ayakta?
E, Gökçe seni biz buradan izlemeye karar verdik. Çok güzelsin de.
Aynen öyle Gökçe, yani uzaktan izleyek dedik. Öğretmen de sıkıntı çıkarmıyor yani.
Hı, kızım görüyor musun? İyice ünlendim valla. Senin sayende bana da masaj geliyor. D M kutum doldu resmen, sponsorluk bile aldım.
Mira sus bir sus bir. Arkadaşlar bakın beni dinleyin tamam mı? Ben Gökçe ablanın en yakın arkadaşıyım. Teko, Çado, Mado, Teko, Kerem Komiser, Göğe amca. Bana da abone olun tamam mı?
Aa, tamam tamam Tombiş abone oluruz. Ama Gökçe'yle bizi sevgili yap.
Hı?
Merak etmeyin siz bana abone olun.
Olamaz.
Ben Gökçe ablayla sizi sevgili yapacağım. Teker teker numaranızı verin bakayım bana.
Öğretmenim. Öğretmenim. Ben e, karnım ağrıyor da tuvalete gidebilir miyim acaba?
E, tabii ki gidebilirsin Gökçe'ciğim ama e, sınav olacaktın.
Doğru, tamam öğretmenim. O zaman sınavı olup öyle gideyim. <laughs>
Tamamdır çocuklar, sessiz. Bu okulun en ünlü kızı Gökçe şimdi sınav olacak. Gökçe söyle bakalım bana. Bir artı bir kaç eder?
Gökçe bir artı bir iki eder.
Evet Gökçe bir artı bir iki eder.
Gökçe bir artı bir iki eder. Söyle söyle, sınıfta kalma.
Ya kopya mı istedim sizden ya? Biliyorum cevabın iki olduğunu. Öğretmenim iki eder.
Oo Gökçe aferin. Bu okulun en ünlüsü ve en zeki kızısın. Teşekkür ederim.
Öğretmenim niye bu kadar kolay sordunuz? Bir artı biri herkes bilir. Birinci sınıf sorusu bu.
Ee, Gökçe yani sana zor soru mu soracağım? O kadar ünlüsün. <laughs>
Öğretmenim ben tuvalete gidiyorum. Kusura bakmayın. Çekil şuradan Tombiş.
Gökçe abla, Gökçe abla dur dur.
Çekilin dedim.
Dur gitme.
Çekilin dedim.
Gökçe abla randevum birikti Gökçe abla, randevun randevun.
Yeter, çekilin gidin. Hı.
Bütün erkeklerin numarasını aldım.
Iıı, uzak durun. Ah, ne yapacağım ben bunlarla ya? Başım büyük dertte. Benim bunlardan kendimi soğutmam lazım. Ama nasıl? Hmm, en iyisi elime telefonumu alayım ve bir açıklama yapayım. İşte telefonumu elime aldım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökçe. Ben artık ünlü olmak istemiyorum. Ee, yani ünlülük maceramı burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen bana yazmayın. Hah, şöyle yayınlayayım bakalım. İşte bu. Bence kurtulmuşumdur herhalde. <laughs> Heh, çocuklar. Ha?
Be, gördünüz mü Gökçe? Sosyal medyayı bırakmış.
Aa, işte Gökçe orada. Beyler beyler orada. Hiçbir şekilde bırakamazsın.
Ha?
Buraya gel dedim sana, buraya gel.
Ha, bırakın
Bırak Bırakamazsın, bırakamazsın, bırakamazsın. Buraya gel Gökçe, kaçma bizden, buraya gel. Nereye gittiğini zannediyorsun sen?
Kesin Bırak, bırakın beni artık, saçmalamayın Gürol, bırak diyorum beni.
Sosyal medyayı bırakma. Yürü, içeri giriyoruz tekrardan. Yürüyün bakalım, yürü, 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 yürü.
Kafam, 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 kafamı vurdun.
Çocuklar merak etmeyin, Gökçe'yi yeniden buraya getirdik.
İyi yaptın vallahi Gürol. Gökçe sen kimsin de bırakıyorsun bakalım sosyal medyayı ha?
Hı? Ya Keko, siz niye böyle diziliyorsunuz?
Gökçe bırakamazsın, yasa gireriz, duydun mu? Hepimizle date'e çıkarsan belki seni rahat bırakırız.
Ne alaka?
Hayır öyle. Bizim de teker teker bir gününe sevgili ol Gökçe'ye yalvarırız. Bak sıraya girdik senin için.
Uf, uf, olamaz ya. Sonra beni rahat bırakacaksınız.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gökçe'yle date'e çıkıyoruz. Az sonra bir saat sonra bir kahve içeceğiz.
Ee, Çık şuradan. İlk önce Gökçe benimle çıkacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi onca erkeği görüyorsunuz. Onların arasından tabii de yakışıklı Gürol'u yani beni seçti.
Tamam,
Gökçe de şimdi çok güzel bir sevgili.
Artık yeter şunu.
Ne?
Tamam, hepiniz de sırayla date'e çıkacağım, tamam mı? O zaman ilk, ilk kiminle çıkayım fark etmez. Kim istiyor?
Ben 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 ben
Ben, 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 ben,
Ben, ben, ben, ben, ben.
Tamam.
Hayır ben ben.
İlk Gürol'la çıkıyorum o zaman. Sonrasında hepinize sırayla çıkacağım. Ama...
Oh çatlayın da patlayın, çatlayın da patlayın.
Hmm, sus sen de bir artık, sus dedim ya. Sonra beni rahat bırakacaksınız. Söz mü?
Söz.
Söz Gökçe.
Söz Gökçe.
Söz İkinci de benimle çıkacaksın, tamam mı?
Gökçe.
Uf, tamam Ahmet, tamam. Hadi yürü. Nereye gidiyorsak gidelim. Sonrasında diğer çocuklarla buluşacağım, tamam mı?
Tamam. Hadi ezikler, kendinize iyi bakın. Gökçe beni seçti. E, geldim Gökçe, geldim.
Hmm.
Tamamdır, hadi gidelim bakalım. Aklımda çok güzel bir plan var, biliyor musun?
Öyle mi? Hadi gidelim o zaman. İyi de burası oyuncakçı Gürol.
Evet evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an vlogumuzun ilk bölümüne başladık. Şu an Gökçe oyuncakçı getirdim. Gökçe merhaba de, selam söyle videoma.
Uf Gürol ya, şu kamerayı ne zaman bırakacaksın?
Arkadaşlar Gökçe şimdi ilk date'imizde oyuncak alacağız. Gökçe oyuncakları çok sever. Gökçe gel bak, burada labubular var. Labubu ister misin?
İyi tamam, bir tane alırım. Sonrasında da gideceğim, tamam mı? Aldım bakalım labubuyu, oldu mu? Heh, şöyle aldım. Teşekkür ederim Gürol.
Tamamdır Gökçe. Bir de söyle bakalım. Gürol'a abone olun arkadaşlar. Gürol'u çok seviyorum. Aşığım, onun için bitiyorum de.
Ya niye öyle diyeyim, ben sana aşık değilim ki.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kız evi naz evi. Ya Gökçe naz yapıyor bana, o bana aşık. Deliler gibi aşık. Bana da çok yüz vermiyorum ama bana de bana aşık. <laughs>
Ne, yüz vermiyorum mu? Ya şu haline bak.
Kapattım.
Ha?
Videoyu kapattım. Gökçe seni çok seviyorum valla.
Ee, kes şunu ya, Allah Allah. Aman senin labubunu falan da istemiyorum. Gidiyorum ben, Ahmet'le görüşeceğim.
Ay Gökçe labubu aldım, hadi lütfen al onu.
Uf, İyi, tamam hadi görüşürüz sonra, bay bay.
Yalvarırım. Hadi bay bay.
Şuna bakın arkadaşlar, kimle buluşsam benimle fotoğraf Geliyor. Kimse gerçekten nasıl olduğumu sormuyor. Of, D M kutum susmuyor resmen. Aa, bu Ahmet nerede kaldı? Buradayım Ahmet, gel artık.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şu andan itibaren Gökçe ile buluştum. Ha, Gökçe ne? Bana çok mu aşıksın sahiden?
Ha? Ya ne alakası var Ahmet, çekil, ben öyle mi dedim?
Aa, evet birazcık nazlanıyor biliyorsunuz ki. Neyse Gökçe ile bugün parka geldik. Seksek oynayacağız. Hadi Gökçe ilk sen başla. Sonrasında ben.
Uf, iyi tamam. Bir, iki, <laughs> üç.
Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Gökçe seksekte sahiden çok iyi. Evet arkadaşlar, Gökçe bir poz ver bakalım. Şöyle ikimiz böyle bir fotoğraf çekinelim. Hoppala. <laughs> Fotoğrafımızı da çekindik arkadaşlar. İşte bu harika gerçekten. Ne Gökçe bana çok mu aşıksın? Evet evet Gökçe ile bir haftaya evlenmiş oluruz arkadaşlar.
Ne evliliği Ahmet, neyden bahsediyorsun? Kes artık şunu, kes dedim. Yeter, bıktım hepinizden. Ben gidip diğerleriyle buluşacağım. Ve onlardan da kurtulacağım, tamam mı?
Oo, nereye gidiyorsun daha? üç beş story daha çekseydik.
Of ya, şuna bak ya, hala çekmeye çalışıyor. Bıktım bunlardan. Uf, öldüm yorgunluktan valla. Herkes benimle binlerce story çekti. Kimse nasıl olduğumu bile sormadı. Herkes ünlü olmak için beni kullandı. Hmm, umarım sabah kalktığımda ünlü falan olmam. Bunların hepsinden de kurtulmuş olurum. Ne de olsa anlaşmayı yaptık. Hepsiyle görüştüm. Vallahi artık uyumak istiyorum arkadaşlar. Beni sadece sizler izleyin, bana yeter valla. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.